Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben orada ismimi yazıyor, söylemeyeyim. Bugün sizlerle birlikte WoW haritası oynayacağız. Bir iki el. Ve sonra da videoyu bitireceğiz. O yüzden oyun başlasın, hemen geliyoruz. Heh, geldim arkadaşlar. Oyunumuz başlaması birazcık uzun sürdü. Şuradan hemen eşyalarımızı alalım. Oo, bizim takım çok iyi. Lan oğlum, onun neden silahı yok lan?
Hadi. Helal lan sana.
Geldik arkadaşlar, orada ufak tefek bir sıkıntılar oldu. Adamlar bizi aldı. Şöyle kötü şeyler yaptı. Siz örnek almayın o adamı. Adamı şimdi laciverti boyayacağız. Kafanı göster. Adam orada değilmiş. Sen göster. Bal gibi. Göster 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 göster. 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 Göstermiyor. Rush atacağız.
Havada A V M gelir mi?
Gelmez.
Sen benim gibi değilsin.
Onu aldık. O olmamış oldu. Allah kahretsin.
Hadi havada A V M. Bir kere
Gelmez gelmez gelmez. Adam beni vurur, adam vurdu beni.
havada sıkmadın. Ama benim dün M yirmi vuruşum neydi ya?
Arkadaşlar kendisini çok iddia ediyor.
Hani böyle yaptım böyle. O, o vuruş neydi ya? Uy.
Öldü salak.
Bu adam bir şey söyleyeyim mi? Sonlarda prime açacak ha.
Allah, erken sıktık.
Bak. Adam bir anda prime açabilir ha.
Açamaz. Açarsa açsın kardeşim bizde. A V M'de çok iyileştim ben. O yüzden. Evet arkadaşlar, sizinle konuşmayı unuttum şu salak yüzünden. Evet, şimdi adamlar gösterirse çok iyi olur.
Minecraft.
O silahçı eğer silahsız olan silah alırsa bittik olabilir.
Ay. A.
Aynen almış. Ama bize işler mi?
Arkadaşlar bu videodan sonra iki saniye, iki saniye sonra Minecraft videosu geliyormuş.
Göster. Allah kahretsin. Kardeş sen. Evet arkadaşlar, dedem baskın attı bize. Hemen geri geldik.
Adamları hemen görüyoruz. Adam. Bizim takım arkadaşına yardıma gidiyoruz. Olamaz.
Ya öyle A V M vurabilecek misin?
Göz attım oğlum ben böyle. Bir.
Aferin sana. A V M gelir mi?
Gelsin mi? Allah kahretsin.
A V M.
Göz gelir kardeşim benim.
Nerede diyorsun? Adam yok.
Hayır. Arkadaşlar gördüğünüz üzere abim Baba Pro. Üzerime oynuyor.
Abin
Video var.
Osman gibi ki ismi sünnet.
Gidiyor Doğan Mani.
Doğan manyağı adam yeme.
Ya oğlum bot ya.
Ver ben abi.
Hayır. Kol benim. Bacak benim.
Kafalarını.
O kenardan şu kenardan göster bana çocuk adam. Hadi çocuk adam. Gösterir misin?
Bana hiçbir sünnet etmeyi düşünüyor musun?
Hayır.
Niye?
Hayır bilsin. Baygına gelir mi yerden uzak havada A V M? Gelmedi, Allah kahretsin. Aa!
Solo. Solo
Ya yere yatma ya.
Bu adamlar arayacağım abi. Solo solo. Bir ismi gelmiş solo diye. Adam kör oldu.
Yani
Oy. Ya bir kere vurayım ya.
böcek geldi lan üzerime. Onu çekersen benim takım arkadaşım kalkıyordu. Keşke çekseydim.
Wow. Wow.
Kafa.
Sen benden daha Vurmadım.
Ama vurdum mu vurdum, hak ver bana.
Güzel mi? Aa, kartopu reis. Aa, lan vuruş gelir mi öyle? Uç, ani hareket.
Bir saniye, bir saniye. Bir saniye. İyi bir şey aldım. Hey brother, neden bunu almıyorsun? Neyse kalsın arkadaşlar. Bunu kullanacağız. Kullanacağız. Evet evet evet. Aferin sana. Aa, nasıl basamadım ya? Ama basma tuşuna bastım değil mi? Algılamadı seni.
Bak ben sana benim bir tane havada gidiyor, şunu alacak. İki kere kullanacak.
Ama havada giderken attığında şey olmuyor. Arkada kalıyor.
Önüne atamıyor mu?
Böyle bak. Ben şöyle önüme atıyorum ya uçarken. O arkamda kalıyor. Ben böyle uçamıyorum.
Tamam. Gel beni. At.
Oo, kafa. Allah, yanlış şeyi almışız. Hemen o bug'ı yapabilir miyiz? Attım. Bug olmadı. Allah kahretsin ya.
Hangi bak?
Ya bu tam hayvan gibi böyle uzağa fırlatıyor. Ah!
Sünnetçiye bak bir tane. A V M tane bir K G.
Gelmez.
Oha!
Hile lan. Bir saniye, bir saniye. Dayı senin de koluna yani onu vuramıyorsun.
Hadi şey havada A V M deniyorduk ya, yapak mı? Açıkta ya. Kötü bu. Kötü vuruş.
Biliyorum. Dur bunu kullanmıyorum.
O da ölseydi çok iyi oldu. Oradaki demire değdi ya, geldi şimdi şu, yani şu birim, şu bir, şu beşinci. Ama bak, karbon vurdum orada.
Oğlum sen karbon attın mı hiç hayatında?
Attım, çok attım.
İkili ha.
Ee, biliyorum çok attım.
Abi çok güzel değil mi? Abi vuruş kötü ama şey daha iyi. Gönlünüz hani öldürdüğün adam şeyi. Ölüm duyurusu var ya. Ona göre ne yapsın? Oh!
Lan nasıl?
Kalkana bak. Nasıl?
O ne yapıyor ya? Ya ölecek arkadaşlar.
Allah bak dönüyor bu adam. Vazgeç yok mu ya?
Hı hı. Ya şu adamla daha demin vuram. Baksana daha vuramıyor ya. Ya bu nasıl bizi öldürebiliyor, çıldıracağım.
Evet.
Sen bir yat.
Shallow.
Onu çekmesem var ya çok sevineceğim. Fake'e bak, çıldıracağım. Aa!
Sen vurdun ölmedi.
Bak işte.
Nasi.
Bak işte mermi nasıl yanından gidebilir? Ben kafasına hedef alıyorum.
Niye A M R'ye geçtin?
Canım işte. Şeyle deneyeceğim lan. El dürbünüyle. Adam geldi mi? Adam geldi mi? Adam geldi mi? Sen sen sen. Ya kafası ya. Bunu nasıl öldüremiyorsun ya?
El dürbünleriyle vurmayı düşünebilir mi?
Evet.
Vurabilir mi? Vur.
Ya kafanın ya. Arkadaşlar sizi unuttuk arkadaşlar. Göster.
O ne lan?
O ne lan?
Lan hile.
Ne?
Hile.
Hile. Hile kesin hile. Ağzını. Ben nasıl öyle oldum ya?
Sen niye arkadaşlar unutuyorsun?
Çok özür dileriz, yanımdaki eşek yüzünden unuttum arkadaşlar.
Sensin lan o eşek.
Hemen A M R'yi sekiz x'i alıyoruz. Hemen alalım.
Please no, I'll keep my mouth shut.
Heh, tamamdır.
I promise.
Ben niye vuruyorum?
Karbon attım yanlış.
Boh. <laughs>
Aa! Aa! Ya adamlara nasıl değmiyor ya?
Sen ona böyle leş versek ne olur?
Bakir kertenkele olur. Oo, ne yapıyor orada? Sen benim takım arkadaşıma he bekle sen bekle. Bak görüyorum bak.
A M R O
Yaptım. Nerede lan? Baksana.
At A M A M R
Aşağıda. Zıpladı yanlışlıkla.
A M R.
Ve biter böyle bu oyun. Tamamdır. Arkadaşlar şimdi yanımdaki Görkem denen bir oyuncumuz var. O oynayacak. Ona bırakıyorum.
Bu da, bu da ismi de Tostik. Tostik.
Şimdi ikinci elimizden sonra video bitecektir. O yüzden şimdiden söyleyelim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Al başlattım. Hemen oyun başlasın, geliyoruz. Evet arkadaşlar geri geldik. Lan oğlum A M R alsana. P doksan A M R alsana lan. Nasıl vurdun lan? Aferin.
Al.
Bot vuruşu.
Dur lan. Bana telefon küçük geldi. Gidemiyorum. Lan gidemiyorum. Dur. Ayarda şunu biraz şuraya alayım mı?
Tamam.
Ya da biraz büyüteyim. Şöyle. Şöyle biraz büyüt. Sen yaparsın.
Tamam lan böyle kalsın. Lan oğlum niye öyle? P doksan alsana, P doksan alsana, P doksan. Sen ben geliyorum.
Osman.
Oynasana, oynasana.
Arkadaşım beni kurtarır mısın? Allah. Tosbik, Tosbik.
Ya ya.
Ya ver ver. Ver ver. Ver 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 ver.
Hayır ben oynayacağım.
Hayır ver.
Ben oynayacağız dedik.
Bir say daha verirseniz eğer ben alacağım. Tamam mı? Arkadaşlar cahildir işte, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
O ne lan?
Ne yaptı lan?
Yok oldu.
Şey ya, o bıçağı kullandı.
Bizimki de kullan. Abiniz baba ya.
Abinle aynı oyuna denk geliyormuşsun düşünsene.
Tospin.
Ya oğlum sen neden bu kadar saçma salak sıkıyorsun?
Allah belanı. Ya.
Ver ver.
Ya ayarı. Ah, ver ver ben oynayacağım. Ben oynayacağım.
Hayır hayır sal.
Bana telefon küçük geldi. Hep büyük telefonla oynuyorum ya. Bana A M R G
Pingim var. Çok pis pingim var. Neden böyle? Yumruk attı. Yumruk attı. Bekle oğlum, seni var ya yere yatırıp.
Bitir.
Yumruk attı ya. Yumruk attı ya. Senin o. Neyse ağzımı kapalı tutacağım arkadaşlar.
Sen kertenkele değilsin.
Oğlum. Ne? Yani doğru.
Sen kertenkele otuz altısın.
Vurdu. Ben onu yumruklamaya gidiyorum. A V M gelir mi? A V M gelir mi? A V M gelir mi? Gelmez.
Lahi.
Oo. Ya arama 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 arama. Ya videonun ortasında ne arıyorsun ya? Hareket edemiyorum.
Videoyu başlat.
Başlattım, hareket edemiyorum.
Bakılı kaldı.
Ara sıra böyle bir şey oluyor mu?
Hiç olmuyor. Bu ne? Ya bu ne?
Oynadığımız şekle bak. Böyle A V M vuruş gelir mi?
Gelmez. Asla gelmez.
Gelirse ya yüz bin like. Gelemeden olmaz. Ver benim elim uğurludur. Yapayım mı? Yapayım mı? Yok, benim elim uğurludur.
Ver bir ver. Arkadaşlar bu oyun iptal oldu. Ee, yarım saate geliriz.
Yarım saate geliriz.
Arkadaşlar bu haritada bir sıkıntı oluştu. Ee, başka bir oyuna girip hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar geri geldik. Şöyle hemen altı x altı x ayarlamalıyız.
Arkadaşlar iki dakika bir şey denedik.
Hemen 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 hemen.
Ama oğlum bizim adamın hassasiyeti.
Şu bir.
Hassasiyet ayarını sünnetçiden mi aldın arkadaş?
Hayır, kendi hassasiyetim. Ben hiçbir zaman ya arama arama.
Ya.
Evet arkadaşlar kardeşim aramıştı. Onun şerefsizliği yüzünden birazcık video kapanıyor da. Evet arkadaşlar kolum yok. Adamı hiçbir şekilde değmedi. Gördüğünüz üzere. Oha hile. Hile kesin hile.
Yine nereden gidiyorsun? Adam bir e-sporcudur.
Şu at şunu. Şunu al.
Nereye gidiyorsun Tospik?
Uza.
Tospik, Tospik. Benim arkadaşlar. Arkadaşlar Tospik oynasın diyenler. Tospik oynasın diyenler evet desin. İstemeyenler hayır desin. Hayır diyenler sünnetçiden Tospik. Tospik hayır sünnetçiden.
Yere yatıyordu bir de.
Katılıyor he. Bojo. Double. Neydi la? Şimdi unuttum.
Bir de bomba attı şansa bak.
Hoş bana.
Ya bu ne bu ne? Sizin ne kadar bitmez mi Muhammed'im var?
Help.
Ya bu ne bu ne? Ya bu ne? Hile ya. dört iki dakika.
Oo, dört iki oldu.
Arkadaşlar iki dakika bekleyin, hassasiyet yapmam gerekiyor. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tane arkadaş geldi, ondan ilgileniyorum. Bu ne ya? İki kişi birden sıkıyor.
Oğlum.
Görkem her şeyi söktüm.
Hadi. Hadi lan.
Arkayı da ön çamuru da hepsini söktüm.
Abi. He, daha yeni.
Arkadaşlar birazcık doktor reis.
Doğru olacak.
Oha! Zenci şerif.
Ha? He. Hafif oluyor.
Ya taş ya.
İstemezsen o çevirdiğin yerin öbür tarafına çevir.
Arkadaşlar gördünüz mü? Paketi teslimat.
Bak. Evet. Hafif oluyor öyle. Arkadaşları unutuyor lan sen.
Konuşuyorum ya.
Ee?
Evet arkadaşlar, geri geldik.
Bana git
O da sizin malınız yüzünden. Bir şey olmaz ha. Bakir kertenkele o kadar şey diyor.
Oğlum şimdi o kap kapandığında geri açıyor.
Ya canım birken neden rush attım ki ben ya?
Onun yirmi tane hesabı var la.
O kadar da değil ya.
Evet. Bekle Eren, geliyorum.
Tamam. Lan iki taraftan da sıkmayı sizin var ya. Lan nasıl? Arkadaşlar görüyorsunuz hileyle alıyorlar. Çok hile yapıyorlar. Ya nasıl? Evet arkadaşlar geldim. Ya nasıl olabilir? Arkadaşlar gördüğünüz gibi kaybettik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.